Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan karıştı. Muhalefet Mitsotakis hükümetini topa tuttu. Değerli izleyenler, Yunanistan'da Başbakan Mitsotakis ile Dışişleri Bakanı Dendias arasında çelişki ve tezatlar olduğu konusunda eleştirilirken, Yunanistan'ın Dışişleri Bakanı'nın Libya geçici hükümeti tarafından oldu bittilerle karşı karşıya bırakıldığı utanç verici ve kabul edilemez görüntü, maalesef ülkenin uluslararası imajını ve dış politikasını zayıf gösteriyor denildi. Bu ziyaret Yunanistan'ı karıştırdı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın çıkardığı diplomatik kriz ana muhalefet partisi tarafından çok sert bir dille eleştirildi. Yunanistan'daki ana muhalefet partisi Radikal Sol İttifak Syriza, ülkedeki milli strateji eksikliğine dikkati çekerek Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias arasındaki çelişki ve tezatların ülkenin dış politikasında ciddi sorunlara neden olduğunu savundu. Syriza'dan yapılan açıklamada, Yunanistan'ın Dışişleri Bakanı'nın Libya geçici hükümeti tarafından oldu bittilerle karşı karşıya bırakıldığı utanç verici ve kabul edilemez görüntü, maalesef ülkenin uluslararası imajını ve dış politikasını zayıf gösteriyor. Böylesi önemli bir ziyarette planlama eksikliğini ortaya koyuyor. Trablus'u kontrol eden hükümetin yabancı bir yetkilinin ziyaretinde kendisini temsil etmek istememesi mümkün müydü ifadesi yer aldı. Açıklamada, bu görüntünün sadece bugünkü olayla ilgili olmadığı, hükümetin stratejisindeki çelişkilerle de ilgili olduğu ifade edildi. Mitsotakis'in Libya hükümetiyle Yunanistan arasındaki deniz yetki alanlarının belirlenmesi amacıyla müzakerelerin başlaması için ABD'nin müdahalesini talep ettiği belirtilen açıklamada, diğer yandan Dendias'ın Libya hükümetini Yunanistan'ın tanımadığını vurguladığına işaret edildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.